Suriye'deki kanlı saldırı sonrası Birleşmiş Milletler'den yaptırım kararı çıkmadı. Çünkü Çin ve Rusya'dan yine veto geldi. Ankara ise hayal kırıklığına uğradı. Suriye'nin saldırı nedeniyle Türkiye'yi suçlamasına bir tepki de Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu'ndan geldi.
Suriye karıştı. Bölgede tansiyon yüksek. Esad'ın bakanlarının toplantısına giren bir korumanın üzerindeki bombayı patlatması gerilimin dozunu yükseltti.
Dünkü tablonun ortaya çıkmasını e, hiç kimse istemezdi, biz de istemezdik.
Esad saldırıdan muhaliflere destek veren Türkiye, Katar, İsrail ve Suudi Arabistan sorumlu dedi. Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu hemen karşılık verdi.
Bu acıların müsebbibi kendi halkına savaş açmış olan bir yönetimdir. Müsebbibi başka yerde aramasınlar. Türkiye bu tür yollara hiçbir zaman tevessül etmemiştir, tevessül de etmeyecektir.
Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi Suriye'ye yaptırım uygulamayı yeniden görüştü. Ama üçüncü defa Rusya ve Çin yaptırım tasarısını veto etti. Ankara, Şam yönetimine yaptırım uygulamaktan yana. Bu nedenle Rusya ve Çin'e tepki gösterdi.
Bizim için doğru olan bir an önce Suriye'de halkın e, iradesine sahip olan meşruiyet zemini kuvvetli ve kendi halkıyla barışık bir yönetimin kurulmasıdır.
Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamada Güvenlik Konseyi'nin hatasından dönmesini temenni ediyoruz denildi. Kararın hayal kırıklığı yarattığı belirtildi.